Hissettin abi?
Bir ara vücudumun komple uyuştuğunu hissettim. Yataktan kalkamadım usta, enteresan ya. Kalkmıyor sanki vücudum yani.
<laughs>
Bir ara daldım uyandım. Güzeldi ama ya.
Ama istediğimiz bu değil yani. Mesela vücudunda bir yerlerinde his yaptın mı? Tamam, geçti, güzel.
Ya rahatlamış hissediyorsun yani. Enteresan bir şey ya. Enteresan bir duyguymuş hakikaten.
Enteresan bir şey ya.
Sen de hoş geldin kardeşim. Sana ne oldu?
Vallahi ilk önce böyle biraz şey oldum. Sanki maske falan ağırlaştı, sonra birden her şey bir hafifledi böyle üstümde.
Maske mi? Ne maskesi ya? Ha şey, göz bandı.
Göz bandı.
Göz bandı ağırlaştı yüzünde.
Evet.
Sanki vücudumda yüz kişi oturmuş gibi oldu ya.
Oo. O, ay. <coughs> Peki başka?
Ondan sonrası film koptu zaten.
<laughs>
Güzelmiş ya.
Rahatlatıcı değil mi?
Rahatlatıyor yani. Ayaklarımı şu an böyle hissetmiyorum. Hafifledim ya.